Saniyenin altına inmesi gerekiyordu. Birinci e, dünya rekoru için.
Yemini kırıyor.
Ama on yumurtanın kurallara uygun
Evet.
Benim yemimi yiyecekler diyor.
bir şekilde kırılıp kırılmadığı. Eğer kırıldıysa tüm yumurtaların on iki nokta altmış dört saniye ve altında olup olmadığı.
<laughs> Bir ısırırsa çat. <laughs>
Saldır Maviş, saldır.
Yumurtaların hepsi kırılmış durumda ama kurallara uygun bir şekilde mi kırıldı acaba?
Amca seni dolayınca
Umarım.
Bunu Jack'e soracağız ve sonucu Jack'ten alacağız.
ee bir desene ağlamış gibi bir yap, ne, ne yapacak bakalım.
Evet.
Well,
<laughs>
Mauro'nun on yumurtayı dirseklerini birleştirerek kırabilmesi için henüz on iki nokta dokuz saniye ihtiyaç.
<laughs>
Mauro ise dokuz nokta doksan iki saniyede rekor denemesini tamamladı.
nine point nine three seven seconds. However,
Fakat iki yumurta kurallara uygun bir şekilde kırılmadığı için daha bir dünya rekoru sayılır.
Saldır Maviş, saldır. Parçala, parçala. Parçala Maviş. Maviş.
evet, Gupse e,
Maviş.
Maalesef.
süre olarak aslında altına indi ama iki yumurta maalesef kurallara uygun bir şekilde kırılmadı.
Evet. Ya çarptı ya dokundu, kırıldı.
Dolayısıyla on yumurta rakamına ulaşmadığı için
Olsun.
üzgünüz.
Ben üzülüyorum böyle bu.